Hoş geldiniz. Sözlerimi kısa tutacağım. Tabii ki bugün e, malumunuz Kadınlar Günü'dür. Bu vesileyle Kadınlar Günü'nü kutluyorum. E, tabii ki e, biz burada her siyasi parti aday gösterdik. Bizler de e, genç, dinamik bir kardeşimizi aday gösterdik. Ve medeni cesaretini göstererek yola çıktı. Ben e, Mudanya için ben de varım diye taşın altında elini sok, sokarak e, bu görevi kabul etti. Kendisini candan kutluyorum. Ve mikrofonu Sayın Başkanıma veriyorum.
Kıymetli misafirler, kıymetli basın mensupları, çok değerli eski başkanlarım, Genel İdare Kurulu üyem, Merkez Karar Kurulu üyem ve genç kardeşlerim ve bugün özellikle kıymetli hanımefendiler, bizler Türkiye'nin ilk ve tek kadın başbakanı çıkarmış parti olarak bugünü kutlamak herhalde öncelikle bizim hakkımız. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar geldiniz. Tekrar sözlerin başında sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü kutluyorum efendim. Hayırlı olsun inşallah. Ama bizim için her zaman üç yüz altmış beş gün Kadınlar Günü. Görevimiz gereği siyasetle iştigal ettiğimiz için her gün Bursa'nın başka bir yerindeyiz. Tabii bizler de sizler gibi bu görselleri görüyoruz dışarıda. Her taraf afiş, adeta Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin bir vilayetindeki gibi her yer propaganda afişi görüyorsunuz. Bizler de sizler gibi görüyoruz. Bir tarafta bakıyorum ne yazıyor? İşimiz gücümüz Bursa, işimiz gücümüz Mudanya, işimiz gücümüz Gemlik. Ama markete giriyorsunuz, dana kıyma beş yüz elli. Doğru mu? Mazotun litresi kırk beş lira. Zeytinyağı kaç para bu sene? Litresi, burası Mudanya. üç yüz elli lira. Sonra işimiz gücümüz Bursa, işimiz gücümüz Mudanya. Doğru, ben de kendilerine katılıyorum. Bütün dertleri işler güçler. Bir tarafta da gülümsetenler var arkadaşlar. Ama nasıl gülümsettikleri belli değil. Bugün Mudanya'dayız. on senedir Mudanya'yı yönetiyorlar. En büyük övündükleri konu Mudanya'daki esnafa şu kadar ceza kestik, bu kadar ceza kestik. Bu arkadaşlar da bizi gülümsetiyorlar. Bir tarafta da elinde süpürge satın almış emekçi kardeşlerimiz sövünen şovmenler. Ve biz de diyoruz ki mahkum değilsin Mudanya, Demokrat Parti. Mudanya'da bugün oluşan siyasi tabloda bir tarafta müteahhitler var, bir tarafta işleri güçleri olanlar var. Biz de size Mudanya doğumlu otuz bir yaşında genç Mudanya'nın bağrından kopmuş Fatih kardeşimizle karşınıza çıktık. İnşallah otuz bir Mart iki bin yirmi dört seçimlerinin hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Fatih adayımızı sizlere emanet ediyorum. Sizlere de Allah'a emanet ediyorum. Tekrar hoş geldiniz.
Evet sayın misafirler, şu anda e, sizlere hitap edecek olan Genel İdare Kurulu üyemiz Sayın Mehmet Okur Bey'e mikrofonu veriyorum.
Çok değerli il başkanımız, çok değerli Merkez Karar Kurulu, güzel insanı, ilçe başkanlarımız var. Mudanya ilçe başkanımız, Gemlik ilçe başkanımızı gördüm ya aramızda. Eski il başkanlarımız var. Hoş geldiniz. Değerli basınımızın güzel insanları, hanımefendiler, değerli arkadaşlarım, Yıldırım'da yöneticilik yapmış arkadaşlarımız var. Hepinize hoş geldiniz diyor, sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Siyaset iddia işidir. İddiası olmayanın istikbali olmaz, geleceği olmaz. Demokrat Parti yetmiş sekiz yıllık siyaset tarihinde önemli görevler yapmış, yeter söz milletindir ifadesini kafalara çakmış bir partinin adıdır. Demokrat Parti bugün var değil. Demokrat Parti'yi hiç kimse yüzdelik oylarla ölçmeye tartmaya kalkmasın. Bugün her şehirde, her ilçede Demokrat Parti'nin eseri vardır. Adalet Partisi'nin eseri vardır. Doğru Yol Partisi'nin, Anavatan Partisi'nin eserleri vardır. Çek o eserleri bakalım ne kalıyor geriye. Bugünkü iktidarın övündüğü milli savunma sanayinin temelinde Demirel vardır, Adalet Partisi. Aselsan'ı sen mi kurdun?
Makine kimya endüstrisini sen mi kurdun? TÜSTAŞ'ı sen mi kurdun? Uçak sanayini sen mi kurdun? Tabii ki yıllar içerisinde her gelen iktidar bu hizmetlerin gelişmesinde, yol almasında payı vardır. Kimin ne kadar payı varsa, emeği varsa Allah hepsinden razı olsun. Yeter mi? Yetmez. Devlet hür olacak, millet de hür olacak, insanlar hür olacak. Hiç kimse bu cumhurbaşkanı, bu kaymakam, bu vali, bu emniyet müdürü diye kendi ülkesinde, kendi yöneticisinden, kendi idarecisinden korkmayacak. Öyle bir Türkiye bırak. Şimdi insanlar konuşmaktan korkuyor. Kulaktan kulağa fısıldaşmalar oluyor. Aman bir duyan olmasın. Kendi ülkemde, kendi yöneticimden korkmayı zul addederim doğrusu. Peki kafalar hür olacak, vicdanlar hür olacak. Hür vicdan istediği insanı değerlendirecek, istediği partiye oy verecek, istediğini iktidara getirecek. Böyle bir ülkenin yolunu açtı Demokrat Parti. Geldik iki bin yirmi dört yılını, gazetecisi korkar, sanayicisi korkar, esnafı korkar, yöneticisi korkar, memuru korkar, işçisi korkar. Yeter söz milletindir. Onun için çok önemli bir değerlendirmedir. Değerli arkadaşlarım, Mudanya'da ilk okulu on iki Eylül'de okurken Mudanya'nın nüfusu üç bin. Şimdi Mudanya'nın nüfusu yüz otuz bin. Yazın daha da fazla. Bu Siemens şimdi adı değişti. Fabrikası kurulduğunda ben de ufak çocuktum. Buradan yürüyerek hep beraber gittik. Demirel geldi. Siemens fabrikasının temelini açtı. Yollar parkeydi Mudanya'da, asfalt haline getirildi. İlk Osmanlı Devleti'nin demir yolu Bursa ile Mudanya arasında açılmıştır. Değerli arkadaşlarım, ülkeyi yönetenler sanıyorlar ki insanlar aptal, kendileri çok akıllı. Ülkenin yöneticisi en başındaki AK Parti Genel Başkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan çıkıyor televizyonlara, diyor ki bizden önce Isparta'ya gidiyor, burada havaalanı mı var? Burada üniversite mi var? Muş'a gidiyor, Muş havaalanı mı var? Zonguldak'a gidiyor, üniversiteyi biz açtık diyor. Allah'tan kork! Senden çok önce, yıllar önce açıldı bu yollar, bu havaalanı. İbn-i Rüşd, İbn-i Rüşd, büyük bir düşünür, büyük bir ilim adamı. Endülüslü alim. Diyor ki İbn-i Rüşd, İdareci yanlış yaptı. Ülkeyi yöneten, bir yeri yöneten yanlış yaptı. Hırsızlık yaptı, ahlaksızlık yaptı. Büyük bir günahtır. Ama diyor ondan daha büyük günah bu bizdendir deyip ona arka çıkanlar daha büyük günah işlerler. Değerli arkadaşlar, kim eziliyorsa, dünyanın neresinde eziliyorsa oraya yetişmeye çalışacağız. Milli değerlerimiz, manevi değerlerimiz bize bunu emrediyor. Kültigin Orhun yazıtlarında diyor ki, Kültigin açtılar, doyurduk, çıplaklar giydirdik. Yedi kişi yola çıktık, yetmiş olduk, yedi yüz olduk. Baş eğmiş başları tekrar baş haline getirdik. İşte Demokrat Parti'nin esas felsefesi budur. Kuruluşunun altında yatan şey budur. Cenab-ı Allah'ın en büyük eserimdir dediği, eşrefi mahluk olarak yarattım dediği insanın insan gibi yaşamasının kavgasını yapmaktır Demokrat Parti'nin işi. Yoksa gelsin birisi Bursa'ya vali olsun, Birisi gelsin Mudanya'ya belediye başkanı olsun, lüks masalarda otursunlar, yesinler, içsinler, vakitlerini tamamlanınca çekip gitsinler. Bunun için var değil. İnsanın insan gibi yaşamasının altında sevgi vardır. Önce insana sevgi, ondan sonra saygı, birbirimizi severek bir yere varabiliriz. Birbirimizin paçasından aşağı çekerek bir yere varamayız. Karşılıklı birbirimizden sevgiyi ve saygıyı esirgediğimiz için bu haldeyiz. Bu sıkıntılar aşılır mı? Aşılır. Kara gün kararıp gitmez. Kara gün kararıp gitmez. Her karanlık gecenin bir aydınlık sabahı vardır. İşte o aydınlık sabahının müjdecisi de Fatih kardeşimizdir. Ben Fatih kardeşimizi tebrik ediyorum. Ortaya bir irade koymuştur. Bir adım atmıştır. Bu kavgada ben de varım. Bu yüreği göstermiştir en azından. Bizim böyle insanlara ihtiyacımız var. Devlet, devlet ceberrut devlet olmaz. Ceberrut idaresi de olmaz. Biz zengin devletin fakir milleti, fakir esnafı, fakir emeklisi olmak istemiyoruz. Zengin devletin zengin milleti olacağız. Bunun kavgasını yapıyoruz. Değerli arkadaşlarım, tabii ki işimiz kolay değil. Bıkmadan, usanmadan, korkmadan, eğilmeden, bükülmeden yolumuza devam edeceğiz. Şimdi Fatih arkadaşımız elde var bir oy, kendi oyu. Ona inanmış eşinin oyu var. Etti mi iki oy? Babası orada. Etti mi üç oy? Babasının yakınları üç, beş, yedi, on artıyor mu? Artıyor. Ben de Mudanya'dayım. Bir oy da benden. Bir oy da eşimden. Bir oy da ilçe başkanından. Bir oy da senden, bir oy da senden, bir oy da senden. Evet, Yusuf da Mudanya'da, bir oy da ondan. Ahmet de Mudanya'da, bir oy da ondan.
Evet. Söyle bakayım adını. Zeki Saygılı. Benim eski arkadaşım. Bir oy da senden. Bakın nasıl oylar artmaya başladı. Evet, bir oy da senden. Böyle böyle bir oy, bir oy, bir oy toplayarak gideceğiz. Onun için eyvallah arkadaş, eyvallah.
Bizim oylar da partiye başkanım.
Başımız, başımız bulutlara değecek kadar diktir. Cenab-ı Allah nasip etti. O on iki Eylül'den sonra Yıldırım Lisesi'ni bitirdim Ankara'ya. Mühendis olmak için gittim, mühendis oldum. Ama karanlık yıllardı, sıkıntılı yıllardı. elli sene devletin hizmetinde bulundum. otuz senesini bunun devlete hizmetle geçti. Devlet. Bir memurun gelebileceği en tepe neresiyse orada görev yaptı. Demir çelik gibi kurumlarda genel müdürlükler yaptı. Bunu şunun için söylüyorum arkadaşlar. Hayatımın hiçbir devresinde yöneticilik yaparken buradaki arkadaşlarım söylesinler. Bir tek sefer bile devletin arabasıyla Ankara'dan Bursa'ya gelmedim. Her bayramda anamın elini öpmek için geldim. Bindim arabaya öyle geldim. İşte devlet böyle idare ediyor. Kâşhanelerde oturacaksın, saraylarda oturacaksın, onun adına da itibar diyeceksin. Hadi oradan be, kimi kandırıyorsun sen? Yazıktır, günahtır. Beytülmal dediğimiz devlet hazinesinden kim hakkı olmadığı halde birine, bırak kendine almayı, birine veriyorsa mesul. Bu devlet bizim devletimiz, o bayrak da bizim bayrağımız. O bayrağın altında gök kubbeye adaleti dağıtmak üzere çıkmış olan minarelerden Allahu Ekber sesi eksilmeyecek. O ay yıldızlı bayrakta bizim hürriyet meşalemiz olarak göklerde dalgalanacak. Bunun kavgasını her zaman Demokrat Partisi vermiştir. Bundan sonra da hangi partiden olursa olsun millet olarak vermeye devam edeceğiz. Fatih kardeşim, yolun bahtın açık olsun. Koyduğun yürek sebebiyle seninle birlikte. Yürü ki biz de seninle birlikte yürüyelim. Ben teşekkür ediyorum. Hepinize sevgilerimi, saygılarımı, selamlarımı.
Evet, şu anda e, söz almak isteyen e, Belediye Başkanı Sayın Fatih Akkoyun Bey'e Bey.
Sözlerime başlamadan önce başımızın tacı kadınların Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun. Değerli il başkanım, değerli ilçe başkanım, değerli dava arkadaşlarım, değerli genel kurulu idare üyem, de-, değerli merkez kurulu yönetim üyelerim ve her zaman yanım, her zaman yanımda olan Mudanya'mızın değerli büyükleri, kardeşlerim, arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Bizler miting meydanlarında değil, demokrasi mücadelesinde, dar ağacında, dar ağacında kefen giyenlerin ve darbelerle mücadele edenlerin torunlarıyız. Başta demokrasi şehidimiz Adnan Menderes, Süleyman Demirel ve Turgut Özal'ı saygı ve rahmetle anıyoruz. Ruhları şad olsun. bin dokuz yüz doksan üç Mudanya doğumluyum. İlk orta ve lise tahsili hayatımı Mudanya'da tamamladım. İçinizden biriyim. Halen Mudanya'da ikamet etmekte olup ticari hayatımda Mudanya'da sürdürmekteyim. Mudanya Demokrat Parti Belediye Başkan adaylığına gelen istek ve talepler doğrultusunda aday oldum. Beni bu onurlu göreve layık gören İl Başkanım Çağrı Kaptan, İlçe Başkanım Yaşar Yakın'a teşekkür ederim. Genç yaşımızda Demokrat Parti duayenlerimizden aldığımız feyizle Mudanya'mıza hizmet etmek ve Mudanya aşkımızla yola çıkmış bulunmaktayım. Allah doğru yoldan kimseyi ayırmasın. Değerli misafirler, uzun yıllar Türkiye Cumhuriyeti siyasetinde damga vurmuş olan Demokrat Parti geleneğini ben de Mudanya'mızı devam ettirmek için çalışmalara başlamış bulunmaktayım. Demokrat Parti her daim çiftçinin, emekçinin, emeklinin ve esnafın partisi olmuştur. Bizler de bu anlayışımızı Mudanya'mıza devam ettireceğiz. Yandaşa değil, vatandaşa hizmet edeceğiz. İnanıyorum ki uzun yıllar Türk siyasetinde marka olmuş ve her, her ailede dededen, babadan, anadan, atalardan kalma bir demokratın olduğuna inanıyorum. Bu Türk milletinin genlerinde vardır. Ve her evden, bir büyüğümden veya bir küçüğümden Demokrat Parti Mudanya'mızın en genç adayı olarak desteklerinizi bekliyorum. Muda, Mudanya'yı Mudanyalı bilir. Bu vesileyle beni yalnız bırakmadığınız için, yanımda olduğunuz için teşekkür eder, saygılarımı sunarım.
Şimdi şu klasik pozumuzu verirken Ela Hanım'ı da alalım. Yenge Hanım'ı da alalım. Buyurun.
Allah hayırlı uğurlu etsin.
Ha?
Helal olsun. Bir ara ben orada bizim Osman Gazi adayını gördüm ya. O nerede? Gel başkan. Gel. Başkanım gel, gel, gel böyle, gel böyle, gel arkalarda kalma. Gel böyle, gel. Gel bakalım. Gel. Gel. Gel, gel başkanım. Birlikte kuvvet doğar. Biz böyle bir aileyiz. Peki hepinize sağ olun. Çok teşekkür ediyorum.
Allah
Büyükşehir Belediye Başkanı.